Otobanda mesafemiz ne kadar olması lazım? Otobanda değil, normal araç sürerken mesafemiz hızımızın yarısı. Şu anda öndeki araçla yaklaşık altmış yetmiş metre mesafemiz var. yüz onla gidiyoruz. Şimdi onu solluyorum. Eğer yaklaşırsak bu şekilde, gerçi bu araba yaklaşmıyor, otomatikman kendisi frenliyor ama şu anda kural hatası yapmış oluyoruz. Bak özellikle yaklaşıyorum. Şu anda kural hatası yapmış oluyoruz. Bu şekilde imtihandan kalıyoruz. Ama ikincisinde bu şekilde hem yaklaşıyor, sollarken yine aynı şekilde omuz bakışı çıkıyorum. Tekrar yola, tekrar şeridime geçerken, sağ şeride geçerken çok kısa bir mesafeden sağa geçiyorum. Bu şekilde de yine aynı şekilde mesafe bırakmadığım için, yeri kendi şeridime geçerken mesafe bırakmadığım için, tehlike arz ettiği için tekrar iki, iki şekilde imtihandan kalıyoruz. Hem çok yaklaştığımızda hem de e, onun önüne çok erken girdiğimizde.
Peki orada peki o altmış yetmiş metre mesafeyi nereden anlayabiliriz?
Yandaki o yandaki o siyah beyaz çubuklar var. Onların araları elli metre. Görüyor musunuz?
Evet.
elli metre. Yani altmış metre yetmiş değil, biraz daha fazla bırakın yani. Yaklaşmanız tehlikeli. Daha fazla bırakmanızda sorun yok ama hesaplamak istiyorsanız eğer sağda siyah beyaz çubuklar var. Onların araları elli metre. Ona göre kendimizi kontrol edebiliriz.